Saat 8.45 parametre öncesi günün ekonomisi diyeceğiz. Türkiye'de, dünyada ekonomi cephesinden öne çıkan gelişmeleri sizlere aktarmaya, iletmeye çalışacağız. Her sabah olduğu gibi verilerle başlayalım. Dün referandum sonrası dolar kotasyonları önce 3.63 liraya inmişti. Borsada bir bekleyiş vardı. Ardından 3.68, 3.70 seviyelerinin üzeri tekrar 3.65'li seviyelere doğru geçiş gözlemledik. Ancak dün yabancı yatırım kuruluşlarının verdiği Türkiye mesajı olumlu, daha da olumlu yansıdı. Yurt dışı piyasalardaki parite hareketleri ve diğer iyimserliğinde etkisi görüldü ve kotasyonlar 3.63'ün de altına doğru bu sabah itibariyle sarktı. 3.62.95, 3.63.30 seviyelerini görüyoruz. 1.07'nin üzerinde euro dolar paritesi. Avrupa'daki seçimler, İngiltere'de erken seçim, Fransa'da ilk tur seçimler 23 Nisan Pazar günü yapılacak. İşte Amerika Fed'den 3 faiz arttırımı bu yıl için normaldir açıklamaları gelmeye devam ediyor. Özel işsizlik maaşı başvuruları da son haftaların, son ayların en yüksek seviyesindeydi Amerika'da. Dolayısıyla hani faiz artışında çok agresif bir tavır olmayacak. Orada reform süreci bekleniyor. Trump, Çin dahil birçok ülkeye ve adıma karşı o sert söylemini biraz yumuşatmış görünüyor, çark etmiş görünüyor. Dolayısıyla Avrupa'nın daha öne çıktığı bir süreçte paritenin de 1.07'nin üzerinde olduğunu gözlemliyoruz. O da içeride hani yatırımcı kuruluşların TL al tavsiyelerini arttırmasıyla birlikte de onun da etkisiyle 3.63 seviyelerine doğru, 3.63'ün altına doğru bir geri geliş var dolar kotasyonlarında. Burada 3.60 ve altı olabilir mi? Kısa vadede görülebilir der uzmanlar. 3.58-55'e doğru bir seviye, ancak orta vadede yön yukarı. Dolayısıyla yıl sonu dolar tahminlerini de daha önce sizlere aktarmıştık. Özellikle düşüş sırasında bunu fırsat bilip alım yapabilir yine yatırımcılar. Dolayısıyla orta ve uzun vadede yön yukarı olsa da kısa vadede 3.60'ın altı da görülebilir. Bu ihtimal dahilinde yorumunu yaparlar. Hani kur ne olur sorusu çok fazla geliyor. Şöyle bir analistler arasında dolaştık, yorum aldık. Ortak görüş bu. Yine Euro TL'de de 3.90'ın üzerinde bir seyir vardı, 3.94 liraya doğru. Orada da 3.90'ın altına 3.88 liraya doğru kayan bir gelişme gözlemliyoruz bu sabah itibariyle. Piyasalarda bir iyimserlik var. Referandum sonrası belirsizlik bitti. Onun getirdiği bir rahatlama var. Erken seçim tartışmaları hem Cumhurbaşkanı hem Başbakan'dan gelen açıklamalarla 2019'dan önce olmaz ihtimali biraz daha öne çıkmış durumda. Avrupa Birliği ile ilişkiler, işte bundan sonraki süreçte yurt dışı piyasalardaki durum, jeopolitik risklerin ve reform ayağında ve büyümeyi destekleyecek Türkiye'nin büyümesi, işsizlik ne olur, enflasyon ne olur, bu soruların cevabı ve reform takvimindeki adımlar piyasalar için kritik önemde. Dolayısıyla her bir nokta piyasa hareketlerini de bu yöndeki her bir adım etkileyebilir. Petrol fiyatlarında, emtia fiyatlarında da bir düşüş var. 53 dolar seviyesine doğru geriledi petrol fiyatları. 55 dolar, 56 dolara dayanmıştı. Oradan 53 dolara doğru bir geri geliş var. Altın fiyatlarında da 1290 dolara ulaşan, 1300 doları zorlayan bir seyir varken yeniden 1280 dolara doğru bir geri çekilme var. Burada aşağı yönlü ihtimal zor olsa da 1200 dolara doğru olma ihtimali var der uzmanlar. Dolar da düşerken altın almak isteyenler için bir fırsat da doğmuş olabilir. Çünkü hani jeopolitik riskler arttıkça orta ve uzun vadede yine altının yükselişini görebiliriz ihtimali biraz daha önde. Ve Borsa İstanbul'da 4 yılın zirvesi görüldü. Borsa İstanbul %1,36 yükseldi. 92.039 puana kadar çıktı. 22 Mayıs 2013'teki tarihi zirvesinin ardından en yüksek seviyeyi gördü. Şimdi dolar bazında 93.000 seviyelerini aşarsa tarihi rekor, tarihi zirve gelecek. Dolayısıyla 92.700 seviyeleri önemli. 91.700'ün aşılması kalıcı halde yükselişin devamı için önemliydi. Bu seviye aşıldı. 92.000'in üzerinde 4 yılın zirvesinde kapanış gördük dün itibariyle. Bu arada faizde bir miktar yükseliş yaşadığımız için mevduat da 1,5 ayda 64 milyar arttı. 64 milyar ulaştı. 64 milyarlık bir artış yaşandı. Dolayısıyla faizdeki artış da mevduata olan ilgiyi arttırdı. Bu da bankacılık sektörü için olumlu. Dünya borsalarında durum ne? Çok kısa ona da bakalım. Hemen diğer gündem başlıklarına geçelim. Şimdi Amerika'da güçlü şirket bilançoları ve vergi reformu konularından destek bulan Asya borsaları haftayı yükselişle kapatmaya hazırlanıyor. Yine Euro Paris'te gerçekleşen silahlı saldırının ardından hafta sonu Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi 3 haftanın zirve seviyelerinden gerilemiş durumda. Euro bu Fransa'daki saldırı nedeniyle biraz baskı altına geldi. Amerika'dan reform adımları bekleniyor. Asya borsaları biraz daha yükselişle haftayı kapatma eğilimindeydi. Yani yurt dışı borsalarda da bir toparlanma çabasını dünden itibaren görüyoruz diyelim. Gündem başlıklarıyla devam edelim.
İlk başlıktan başlayalım ekonomi gündemini sizlere aktarmaya. Ruslar haftaya geliyor. Şimdi Türkiye'den Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi Rusya'ya gitti. Bazı ürünlerde, özellikle sebze meyve ihracatında Türkiye'den Rusya'ya yasaklar devam ediyordu. Bu sorunları aşma çabası sürüyor. Nihat Zeybekçi gelecek hafta bir Rus heyetinin de Türkiye'de olacağını söyledi. Rusya'dan et ithalatı yapabiliriz açıklaması da yine Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'den geldi. Henüz hiçbir üründe bir yasak ortadan kalktığını da söylemeyiz Rusya açısından dedi. Tarım Bakanı'nın da olduğu Rus heyetinin haftaya Türkiye'ye geleceğini söyledi. Yine bakıldığında geldiğimiz noktayı olumlu görüyorum dedi Bakan Zeybekçi. Rus tarafından gelen sırtımızdan bıçaklandık. Bu buğdaya Türkiye daha çok gümrük vergisi koyacak ve Rusya'dan yapılan ithalatı zorlaştıracaktı ya. Bunun için sırtımızdan bıçaklandık açıklaması gelmişti Rus tarafından. Ya pozitif olalım ya da susalım dedi Nihat Zeybekçi. Herhalde yanlış tercümedir ifadesini kullandı bu açıklamalar için. Et ithalatının Rusya'dan yapılabileceğini de söyledi ama ürünlerde yasakların henüz kalkmadığını aktardı. Rus heyeti haftaya buraya gelecek, bu beklenirken portakal vergisi Rusya'dan gündeme geldi. Aslında gelişme şöyle. Rus İzvestia gazetesi Rusya, Belarus, Kazakistan, Ermenistan, Kırgızistan'dan oluşan Avrasya Ekonomik Birliği'nin portakal, üzüm ve Brüksel lahanasına vergi getirmeyi planladığını yazdı. Rusya portakal dahil bazı tarım ürünleri ithalatına vergi koyma hazırlığında, karar en çok Türkiye'yi etkileyecek diye de bugün Dünya Gazetesi'nin manşetinde domatese izin beklenirken portakala vergi şeklinde verilmiş. Rus gazeteleri de en çok Türkiye etkilenecek diyor. Aynı zamanda bu charter seferlere sınırlama getirilebilir Rusya'dan açıklamaları gelmişti Rusya tarafından. Daha sonra bu yalanlanmıştı. Ancak Rusya diyor ki, Rusya Ulaştırma Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Türkiye'ye charter uçuşların durdurulmasının hala bir ihtimal olduğunu da belirtiyor. Yani meyve sebzeye yasaklar devam ediyor. Charter uçuşlarda bir sınırlama olabilir. Bu durum hala geçerli ifadeleri kullanılıyor. Bir yandan portakala vergi de gündeme geliyor. Türkiye buğdaya vergi düzenlemesi yaptığı için sırtımızdan vurulduk diyor Rusya. Yani Ekonomi Bakanı dediği gibi bazı sorunları aşamadık ifadesi işte bütün bu açıklamalar sonrası bir kez daha hak buluyor, yerini buluyor. Dolayısıyla Rusya ile temaslar devam ederken yaşanan gelişmeleri de böyle özetleyebiliriz. Bu arada kuru fasulyeye, bibere biliyorsunuz gümrük vergisi sıfırlandı. İthalata alan açıldı. İçeride kuru fasulyeyle biber fiyatlarında çok hızlı artışlar olunca nohut ve etten sonra kuru fasulye ve kırmızı biberde de gümrük vergisi sıfırlandı. İthalatın yolu açıldı. Böylece içeride işte 13 liraya 15 liraya ulaşan biber, 15 liraya çıkan kuru fasulye fiyatlarının düşürülmesi amaçlanıyor. Şimdi biz domatesi tartışıyoruz. İsrail de bizden domates alacak, Rusya almıyor ama içeride bir domates fiyatı da konuşuyoruz. Biraz önceki başlıkta domates biber uçuşta derken bunu kastetmiştik. Pazar tezgahında kendisine 8 liradan yer buluyor diyor bugün Hürriyet Ekonomi sayfalarında domates fiyatlarını işlemiş. Marketlerde 10 lirayı aştı domates fiyatları. Biber de zaten 10 liranın üzerinde. Pazarcılar ihracat artışından, ihracatçılar iklim koşullarından dolayı üretimin azaldığını ve bu yüzden fiyatların yükseldiğini belirtiyor. Yani et, kuru fasulye, nohut, bakliyat, biber değil domatesi de çok yüksek yiyoruz ki Türk halkının en çok tükettiği sebzede bir numara ilk sırada domates yer alıyor. Onu da 8 lirayla 10 lira arasında buluyoruz. Üstelik bunu pazardan buluyoruz. Kaldı ki marketlerde fiyatların daha farklı ve daha yüksek olduğunu da takdir edersiniz. Şimdi fasulye biber ithalatını aktardım ya. Peki biz bu ithalatı acaba nerelerden yapıyoruz? O kadar çok 22,4 milyar dolarlık 3 yılda yaptığımız tarım ve hayvancılık ithalatı söz konusu. İşte İran'dan karpuz alıyoruz, soğan alıyoruz, Sri Lanka'dan çay alıyoruz, Kırgızistan'dan yine kuru fasulyeyi ithal ediyoruz, nohutu Meksika'dan ithal ediyoruz. Bir harita üzerinde Şili'den elma getiriyoruz ve 3 yılda 22,4 milyar dolarlık ithalat yaptığımızı görüyoruz. Yine <clears throat> bakıldığında İhracatımız da 17 milyar doların üzerinde. Yani orada bir ithalat ihracatında, gıda ticaretinde bizim aleyhimize bir açık söz konusu. Dolayısıyla tarım ülkesi olarak 22,4 milyar dolarlık ithalatımız olduğunu söyleyelim. Bir nedeni de fiyatların içeride düşmesi nedeniyle ithalatın yolunun açılması. Dolayısıyla İthalat haritamızda benim aktardığım gibi özetle böyle. Döviz borcu formülü bugün BDDK Başkanı Akben'in açıklamaları var. Milliyet Gazetesi de bu açıklamaları öne çıkarmış. BDDK Başkanı Ali Akben Kahramanmaraş Ticaret Odası'ndaki konuşmasında 2013'te bireylerin döviz borçlanmasının yasaklandığını hatırlattı. Şirketlerde de döviz borçlanmalarını kontrol altında tutacak bir mekanizmanın hazırlığı içinde olduklarını belirtti. Yani döviz borcuna bir fren, bir sınırlama ya da işte riskli şirketlerin döviz borcunun daha az olması gibi bir takım mekanizmaların devreye gireceğini ve döviz riskinin böylece vatandaşta olduğu gibi şirketler açısından da azaltılacağını söylüyor BDDK Başkanı. Otoşov kapılarını açtı. Birazdan daha ayrıntılı konuşacağız. 21 firma katılmıyor. 19 firma 300 modelle Otoşov'da yer alıyor.
30 Nisan'a kadar devam edecek. En pahalıyı da bulduk, en ucuzu da bulduk sizler için. Bugün gazetelerde ayrıntılı olarak Oto Show demiş. Mesela ucuzu pahalısı hepsi bir arada. TÜYAP'ta 16. kez düzenlenen İstanbul Oto Show'un resmi açılışı dün yapıldı. Fuarda milyon dolarlık yarış otomobillerinden 60-70 bin liralık modellere kadar pek çok araç sergileniyor. En pahalısı 11 milyon liralık araç Aston Martin'in. Ama Türkiye'de vergilerle beraber araç 45 milyon liraya satılıyor. 4 tane daha Aston Martin parasını vergi olarak vermek durumundasınız. En ucuz otomobili aslında ticari aracı bulduk, 39 bin lira. En böyle alabileceğiniz bir otomobil 46 bin liradan başlıyor. Elektrikliler, tasarruflular, ilk kez Türkiye'de üretilen hibrit otomobiller, SUV'lar da yine fuarda yer alıyor. Geleceğin otomobillerini de yine fuarda rahatlıkla görebiliyorsunuz. 660 yalı 17 milyar dolar. Bugün Vatan'ın birinci sayfasında bir yalı analizi görüyoruz. İstanbul'un en pahalı semtlerini görüyoruz Vatan'ın ekonomi sayfalarında. 660 yalının 17 milyar dolarlık toplam değerini hesaplamış. Boğaz'daki iş yeri ve konutların toplam değeri ise 610 milyar liraya ulaşıyor. İstanbul Boğazı'ndaki 660 yalının toplam değeri de 17 milyar dolarmış. Ve son olarak beyaz eşyada ÖTV sıfırlandı 1 Şubat'tan itibaren. İlk çeyrekte satışlar %36 arttı. Kampanyalar devam ediyor. Fiyatlar inmedi diyenlere karşılık beyaz eşya satıcıları hayır indirdik, üstelik kampanya yapıyoruz diyor. Keza ilk çeyrek iç talep satışları beyaz eşyada %36'lık artışı beraberinde getirmiş. İlk çeyrek verileri de böyle, vergi indiriminin ÖTV sıfırlanmasının etkisi de böyle. Veriler, piyasa açılışı, ekonomi gündeminden gelişmelerin özeti böyleydi. Hemen şimdi parametrede detaylarla karşınızdayız.